Hazır ağız bozukluklarından bahsetmişken o konuyu da toparlayalım, açık kaldı ucu. Hani açık bırakmayalım konuda ucunu. Bazen müstehcen misaller veririm dedim. Hani e, bunun sadece bana özgün bir şey değil, yani bana has bir şey değil, bu bir usuldür aynı zamanda. Hazreti Mevlana e, aynen öyle. Mevlana Hazretleri'nin Mesnevi'de verdiği bir misal var. Ben onu burada anlatamam, öyle düşün. Yani e, misalin içerisinde geçenleri sayıyorum sana, sadece oradan anla. Bir dişi usuldür dedim ya, sadece bana mahsus da değil. Bir dişi var bak misalin içerisinde, bir kabak var, bir de eşek geçiyor. Hani hayal gücüyle bir yoğur neler çıkarabilecek. Yani ben anlatamıyorum burada diyorum. Peki Hazret niye Mesnevi'de bunu anlatıyor? Aslında bu gerçek yaşanan bir olay, biliyor musun? Yani bir kadın, şehvetine düşkün bir kadının şehvetinin ona başına açtığı hazin sonu anlatıyor. Bir de ölüyor yani, düşün. Buradan bir de ölüm çıkıyor. Düşünün ne kadar enteresan bir şey. Nasıl öldüğünü düşünün yani. Hakik ben anlatamıyorum, seviyeyi anlayın diye söylüyor. Şimdi bu gerçekten yaşanan bir olay bu arada. Hazretin zamanında yaşanan bir olay. Hazret onu anlatıyor. Yani kulaktan kulağa da yayılan bir olay. Yani herkesin bildiği bir olay o zaman da. Hazret bunu anlatıyor ki bu, bunu şunun için anlatıyor. Evladım işte bak, şehvetine düşkün bir kimsenin karşılaşacağı hazin son, bak gör ki ibret al ki ibret olma. Anlatılan şey o, bu bir usuldür yani, kullanılır. Allah Zülcelal bile hani sizin yaptığınız işlerin çirkinliğini nispeten bu şekilde anlatmışlığı vardır. Mesela malühüm, onlara ne oluyor ki anit tezkirati muridin, Allah Zülcelal'in zikrinden yüz çeviriyorlar. Hani kıyıdan köşeden kulluk eden kimseler var ya, onları bir çekmeye çalışsana Allah Zülcelal'in kelamına. Gel oğlum İslam burada diye bir anlatmaya çalışsana. Gelmezler. Yine aynı şekilde birçok İslam'ın dışındaki kimseler de anlatamazsın. Anit tezkirati muridin, onlara ne oluyor, ne oluyor da Allah Zülcelal'leri buyuruyor. Allah Zülcelal'in zikrinden yüz çeviriyorlar. Kendum humurun müstenfira ferrat min kasfira. Onlar ürkütülmüş yaban eşekleri gibi kaçıyorlar buyuruyor. Aslandan, aslan tarafından ürkütülmüş yaban eşekleri gibi Allah Zülcelal ayet-i şeriflerinde haber veriyor. Yine sizin gibi sabaha kadar laf anlatıp anlamadan anlamayan adamlar oluyor. Yani saatlerce laf anlatıyorsun, adam anlamıyor. Allah Zülcelal kemeselü e, femeselü kemeselil kelp. Onun durumu köpeğin durumuna benzer buyuruyor. İn tahmil aleyhi yelhes ev tetrükü yelhes. Üzerine varsan da dilini sarkıtır solur. Kendi haline bıraksan da dilini sarkıtır solur. Laftan anlamıyor adam. Görüyoruz yani şekilde bu kadar anlatıyoruz ama kime ne anlatıyorsun de. Lehum kulubun la yefkahune biha. Onların kalpleri vardır, onunla anlamazlar. Lehum lehum ayunun la yubsirune biha. Onların gözleri vardır, onunla görmezler. Lehum azanun la yesmeune biha. Onların kulakları vardır, onunla işitmezler. Ulaike kel enam. Onlar hayvan gibidirler buyuruyor Allah Zülcelal'leri. Ben sığır gibi <laughs> diyorum ya yani. Belhum edallu. Hatta daha da aşağıdır buyuruyor Allah Zülcelal'leri. Bu bir usuldür. Yap- yapılan işin çirkinliğini Allah Zülcelal'leri bu şekilde anlatır.
Hatta içimizdeki İrlandalılar ve sizin durumunuzu Allah o kadar güzel anlatıyor ki. Ve zerra'itehum, siz onları gördüğünüz vakit içimizdeki İrlandalıları, hani o ilahiyatçı hoca diyorum ya hani, ama onlar bozuk olanlarından bahsediyorum, anlıyorsunuz. İzerra'itehum, sen onları gördüğün vakit tu'cibuke ecsamehum, onların cisimleri, cüsseleri, bu görüntüleri senin hoşuna gider. Rahatsız etmez benim gibi bak. Gördüğün vakit baba kitap gibi adam dersin, böyle kravatını, takım elbisesini giymiştir. Kayış gibi karşında durur. Ee, in, in yegulu tesma'li kavlim. Eğer onlar konuşursa sen onların sözüne kulak verirsin buyuruyor Allah Zülcelali. Kennüm huşubun müsennede. Halbuki onlar giydirilmiş keresteler gibidir buyuruyor <laughs> Allah Zülcelali. Durumu anlıyorsunuz değil mi? Hem sizin halinizi anlatıyor hem de hakikaten giydirilmiş kereste gibi buyuruyor. Bu bir usul. Ee, kullanan bazen müstehcen örnekler veririm, olayı anlayasınız diyedir yani o.